Herkese merhaba dostlar. Ben BursaKaravan Alparslan. Bugün fuar için hazırladığımız karavanı size YouTube'da tanıtacağız. Babamla birlikte tanıtacağız. Şöyle göstereyim.
Evet dostlar, merhaba. Ben Muhammet Aslan, BursaKaravan. Sizler için bugün Karavanist fuarında hazırladığımız 2015 metreküp Peugeot Boxer karavanımızı tanıtacağız. Bu bizim Retro 1 modelimiz. Retro 1 modelimizde ön tarafta yatağa dönüşebilen 5 kişilik oturma grubu olan bir çalışmamız. Çalışmamızın hemen girişinde masamız, Lego oturma grubumuz. Burada hem masanın oturma grubu olarak, puf olarak hem de ayakkabılık, terliklik olarak tasarladığımız bir grubumuz var. Döner koltuklu sistemlerimiz. Bu masamız şurada bir sistemle aşağı iniyor. Arka taraftaki yaslanma süngerini üstüne koyuyoruz. Burayı bir yetişkin için yatağa çeviriyoruz. Buradaki aparatımızı da bu şekilde kaldırıyoruz. Üstüne sünger koyup burada bir yetişkin bir çocuk için, bir aparatla iki yetişkin için yatağa çeviriyoruz. Mutfak kısmımız meşe kaplamadan, masif meşeden bir mutfak üstümüz var. Ayrık camlı kombinasyon ikili ocaklı bir ocak evyemiz. Normalde burada katlanır musluk oluyor. Katlanır musluk burada çok ufak alanda kalktığı için burada büyük şeyleri yıkamak için zorlandığından dolayı biz burada katlanır musluğu iptal edip çeşmeyi dışarı takıyoruz. Burada çekmecelerimiz. Baharatlık, ufak bir baharatlık dolabı koyduk. Üst dolaplarımız. 130 litre 12 volt buzdolabımız. Burada da Turma Boiler'ın kontrol paneli. Burada üst dolaplar. Banyo kısmımız. Banyomuz 180. Burada banyonun girişinde şirin bir lumboz koyduk. Banyomuzda komple fiber. Daha belki modellerimizde buradaki aynamızı direkt duvara monte ediyorduk. Şimdi meşe çerçeveli Meşe çerçeveli bir ayna çerçevesi kullandık. Zeminde de yine ahşaptan bir duş teknesi zemini yaptık. Karşı taraflara iki tane meşe ufak raf koyduk. Fanlı havalandırmamız var burada. Çift yönlü. Aracımızın yatak kısmı. Yatak kısmında 1.93'e 130 bir yatağımız var. Yaklaşık 130 santimetre bir başucu, 110 santimetrede ayak ucu. Ayak ucundaki 110 santimetre 20 santimini ayaklardaki gereksiz ölçü için ölçüsünden alıp mutfak tezgahını büyüttük. Alt kısımda büyük bir bagaj alanımız var. Katlanır masa sandalyemizi koymak için bu alanda su depomuz. Burada bir tüpümüz var. Burada dış duşumuz. Sıcak su kazanı, boilerin bulunduğu alan. Tente açma koluyla orta destek aparatımızı buraya taktık. Flexi'den yapmış olduğumuz led lambalarımızla ferah bir ortam oluşturduk. Şöyle şuradan derinlemesine çekebiliriz. Evet. Aracımızın ön kısmına geçebiliriz. Aracımızın ön kısmında Fiamma'nın tentesini kullandık. Normalde bu kollarımız sert zeminde aracın yanlarında bulunan klipslere geçiyor. Aracın toprak zeminde, yumuşak zeminde olduğu zaman bu kolları söküp yerde zemine çadır kazıkları gibi kazıklarla sabitleyebiliyoruz. Tentemiz 4 metre 2.50 açılmakta.
Aracımızın yan tarafında 50'ye 90 bir cam, yatak odasında da 30'a 70 bir cam montajını yaptık. Burada defa elektrik girişimiz. Burada kasetli tuvaletimizin servis kapağı. Burada da su girişimiz var. Şu yukarıdaki parça da batmalarda tekerleğin altına koyduğumuz ve aparatımız. Bunu da fuara özel koyduk. Aracımızın önünde şu şekilde perdemiz var. Aynı zamanda burada da aracın önünde de şuradan da gösterirsek aracın şu taraftan gidelim. Şu taraftan şöyle. Bu arada videoyu oğlum Alparslan çekiyor. Peugeot'un çelik grisine boyattık. Aracımızda 3 tane 200 watt panel var. Monokristal 205x2 Trojan AGM akü var.
Alış alış. Alış.
Evet dostlar, TÜYAP Beylikdüzü için Karavanist fuarı için hazırladığımız 15 metreküpü Alparslan'la beraber, oğlum Alparslan'la beraber sizler için tanıtımını yapmak istedik. Başka videolarımızda, diğer modellerimizde, yeni modellerimizde buluşmak üzere.
Arkadaşlar boyadım. Niye bu tane oradayım. O da bir tane.
Herkese iyi günler dileriz. Bursa Karavanı'dan ben Muhammet Aslan, oğlum Alparslan. Herkese iyi günler, sağlıkla kalın.